Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Burak. Bugün Assetto Corsa otobüs modu oynayacağım. <laughs> Böyle bir kornası var, süper. Modu iyi yapmışlar ha. Vallahi süper ha. <laughs> Süper ya. Bayağı iyi. <laughs> Şöyle kullanacağız aracı arkadaşlar. Otobüs olduğu için ekrana sığmıyor. Otobüs modunu harika yapmışlar ya. Ben çok bayıldım buna. Bir dakika arkadaşlar, içten de sürelim. Aha, dönmüyor dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Tamam. Oğlum şu sesi bile yapmışlar ya. Helal olsun be yapana. Muazzam yapmışlar ya. <laughs> Bu görüntü niye böyle? Yukarıda bir iki yazıyor. Ne ki o acaba? Oğlum göremiyorum ki onu. Lan dur. Oo, oo. Oha, böyle kaza oluyor. Şey oluyor muydu ya? Muazzam yapmışlar ya.
Oğlum muazzam ha. <laughs> Süper yapmışlar oğlum. Hop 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 hop. <laughs> Hadi bas baba, bas baba, bas baba. Ay korna muazzam ya. Ben böyle bir korna görmedim ya. Bu, bu tuşlar ne? Ha. <laughs> Süper ya. <laughs> Lan. <laughs> Bak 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 bak. Olaya gel. Lan ananı satayım. Oba. Gitti araba. Araba gitti arkadaşlar. Neyse bu video kısa olsun böyle. Buradan sonra arkadaşlar e, videoya bir like atarsanız, bir de abone değilseniz de kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüp yeni videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Bye bye.